Almanya'dan hepinize merhaba arkadaşlar. Brezilya İngiltere maçı yapacağız. Kaptanımız Cafu. Onlar da kaptan David Beckham, Ferdinand, Steven Gerrard, Frank Lampard, Ashley Cole. Maça Ronaldo ve Adriano'nun buluşuyla Brezilya başlıyor. Kaka'nın pası, o çok sert pas. Adriano! Adriano Imperator. Kaka verdi, sert de verdi Adriano. Çok güzel kontrol etti. Çok sert vurdu Adriano. Haydi Ronaldo, yetiş Ronaldo. Şimdi aldı Ronaldo fenomene. Ronaldo. Ronaldo. Ronaldo fenomeno. Ronaldo fenomeno. Paul Robinson'a baktı. Sağ köşeye çok sert vurdu. Gerrard'ın bu müdahalesi. Ronaldinho. Ronaldinho üç sıfır. Ronaldinho Gaucho. David Beckham. Beckham'ın ortası. Bir kafa Wayne Rooney'den. Sağlam bastırıyor İngiltere. Orta Wayne Rooney ve top ağlarda. Wayne Rooney. Burada top. Lucio'ya çarpan top. O neler oluyor ve maçı kazanıyoruz. Bu oyuna sahip olmayan isteyen arkadaşlar açıklamadaki linkten oyuna sahip olabilir arkadaşlar. iki bin altı Dünya Kupası'nda bugün Brezilya İngiltere maçı yaptık. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.